Şu örneğe bakalım. Şimdi burada iki tane üslü ifade birbirine eşit olarak verilmiş bir üslü denklem. Üstlerinde de çift kuvvet var. Biz bunu şöyle değerlendirebiliriz. Bir kere altları eşit olabilir. Ama üstü çift olduğu için altları birbirinin ters işaretlisi de olabilir. Yani biz bunu iki şekilde inceleyeceğiz. Birincisi doğrudan doğruya eşit olma durumları. iki x eksi bir eşittir x artı beş şeklinde olur. Diğeri de birinin diğerinin ters işaretlisi olması. Yani iki x eksi bir eşittir eksi x artı beş olması durumu. İki şekilde eşit olabilirler. Eğer buradaki kuvvet iki değil de mesela üç olsaydı, tek bir sayı olsaydı o zaman ikinci durum gerçekleşmeyecekti. Sadece birinci duruma bakacaktık. Şimdi x'i bulmak istiyoruz. X'i sola, eksi biri sağa atarız. Bu işlemi yaparsak iki x'ten x çıkınca x kalacak. Eşittir. Burası beş. Eksi bir yollayınca altı olacak. Yani x değeri altı olur. Diğerine gelelim. Şuradaki parantezin önündeki eksiyi içeri doğru dağıtırız. Bu durumda ifademiz şuna dönüşür. iki x eksi bir eşittir eksi x artı beş. Şimdi buradaki eksi x'i sola, eksi biri sağa doğru yollarız. Bu durumda da üç x olacak. Eksi x karşıya geçince artı x'e dönüşecek. iki x artı x üç x yapar. Eşittir. Eksi beş karşıya, eksi bir karşıya artı bir olarak gelecek. beş artı bir o da altı yapacak. üç x eşittir altı ise buradan x değeri iki olur. Yani bizim x'imiz iki olabileceği gibi altı da olabilir. X'in alabileceği değerlerin çarpımı istenmiş. Bunların çarpımı da altı çarpı ikiden on iki olur. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Şimdi diğer sorumuza gelelim. Diğer sorumuz bu. Şimdi yine iki tane üslü ifade birbirine eşit olarak verilmiş. Tabii burada üstteki sayı tek olduğu için sadece tabanlar birbirine eşit olabilir. Yani işaret farkıyla birbirine eşit olamazlar. Eğer üstü çift bir sayı olsaydı tabanlar işaret farkıyla da birbirine eşit olacaktı. Şimdi sadece şunu söyleyebiliriz üstü tek olduğu için. iki x eksi beş eşittir üç x artı sekiz olmak zorunda. Başka alternatifimiz yok. X'i bulacağız. iki x'i sağa doğru atıyorum. sekizi sola doğru atıyorum. Bu durumda buradaki iki x karşıya geçti. sekiz sola geldi. Sol tarafta zaten eksi beş vardı. Bu sekizi de aldık. O da eksi sekize dönüştü. Eşittir. Burada zaten üç x vardı sağ tarafta. Bir de buradan iki x yolladık. O da eksi iki x oldu. Eksi beş, eksi sekiz, eksi on üç yapar. Eşittir. Diğer taraf ise x. Yani bizim aradığımız x değeri eksi on üç olur.
Evet, var mı anlaşılmayan nokta? Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki sorumuz bu. Şimdi yine bir üslü denklem verilmiş. Sonuç sıfıra eşit. X'in alabileceği değer ne olur diye sormuş. Bir kere sonucun sıfır çıkması için tabanın sıfır olması gerekiyor. Ama yanılgıya düşmemeliyiz. Şöyle bir durum ortaya çıkarsa, yani sıfır üzeri sıfır gibi bir durum ortaya çıkarsa bunun sonucu sıfır değildir. Bu bir belirsizlik durumudur. Yani sıfır üzeri sıfır durumu sıfıra eşit değildir. Bunun dışında üstün sıfır olmadan, üst tarafı sıfır olmadan biz alt tarafın sıfır olmasını isteyeceğiz. Bunu hep göz önünde bulundurmalıyız. Mesela şöyle bir ifadeyle karşılaşırsak, diyelim ki x eksi birin karesi üzeri x artı bir eşittir sıfır oldu diyelim ki. Normalde altın sıfır olması sonucun sıfır olmasına neden oluyor. Altı sıfıra eşitlersek altını sıfır yapan iki tane sayı var. Birisi bir değeri, diğeri de eksi bir değeri. Ama buradaki eksi bir değeri çözüm olarak kabul edilemez. Çünkü eksi bir altı sıfır yapıyor ama üstü de sıfır yapıyor. Eksi bir için sıfır üzeri sıfır durumu ortaya çıkar ve bunun sonucu da sıfır değildir. Bu bir belirsizlik durumu. O yüzden bunu dikkate almazdık. Sadece x eşittir bir değerini alırdık. Yani altı sıfır yapan değeri arıyoruz ama üstü de sıfır yapmamalı. Bunu göz önünde bulunduracağız. Şimdi altını sıfıra eşitliyorum. iki x eksi üç eşittir sıfır. Buradaki eksi üçü karşı tarafa yollayacağız. Bu durumda iki x eşittir üç. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir üç bölü iki. Sonucumuz bu olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Bir sonraki sorumuza geçelim. Diğer sorumuz bu. Yine iki tane üslü ifade birbirine eşit olarak verilmiş. Üslü denklem diyebiliriz. İçinde bilinmeyen var çünkü. Şimdi ikisi birbirine eşitse tabanları aynı olmalı. Üst taraf tek olduğu için işaret farkıyla eşit olamaz. Yani sadece tabanları eşit olabilir. Biri diğerinin eksilisine eşit olamaz. Bu sadece üstü çift olduğu durumda geçerliydi. Şimdi direkt tabanları eşitliyorum. üç x eksi bir eşittir iki x artı bir. Ondan sonra iki x'i sola aktarırız. Eksi biri sağa aktarırız. Bu durumda üç x eksi iki x eşittir bir. Eksi biri de yolluyorum. O da artı bire dönüşüyor. Şimdi sol taraf üç x eksi iki x x olacak. Eşittir. Sağ taraf bir artı birden iki olur. Yani bizim aradığımız x değeri iki olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Bir sonraki soruya geçiyorum.
Şimdi diğer sorumuz bu. İfade bu şekilde verilmiş olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şunu yapabiliriz. Sol tarafta iki üzeri x gibi bir ifade var. Sağ tarafta da var x'li bir ifade. Biz bunları aynı tarafa toparlayalım. Yani bilinmeyenler aynı tarafta olsun. Tabii önce şu iki üzeri x artı ikiyi ayrıştırabiliriz. iki üzeri x çarpı iki üzeri iki şeklinde yazarız. Bir de iki, iki üzeri x'i sola yollamıştık. O da eksi iki üzeri x olacak. Eşittir yirmi dört olur. Şimdi iki üzeri x parantezini alabiliriz. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Bunun parantezini alırsak iki üzeri x parantezi açıyorum. Burada iki üzeri iki var. Hesaplarsak dört olacak. Şurada eksi bir kalacak. Eşittir yirmi dört. dörtten bir çıkarırsak üç yapar. iki üzeri x çarpı üç olur. Onu da önüne yazıyorum katsayı olduğu için. Şöyle yazacağım. üç çarpı iki üzeri x eşittir yirmi dört. Şimdi her iki tarafı üçe bölelim. Bölüyorum üçe. Yine bu tarafı da bölüyorum üçe. Şuradaki üçler sadeleşecek. Şöyle yukarıdan devam edelim. Bu durumda sol taraf iki üzeri x eşittir yirmi dördü üçe bölersek sekiz olacak. Demek ki iki üzeri x sekizmiş. Aslında ne olacağını direkt söyleyebiliyoruz. üç olmalı. Çünkü ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Ama biz çözmeye şöyle de devam edebiliriz istersek. sekizi ikinin kuvveti olarak yazarız. iki üzeri x yazıyorum. sekiz ikinin üçüncü kuvveti olur. Şimdi tabanlar aynı olduğuna göre üstler eşit olmalı. Bu nedenle de x eşittir üç olur. Sonucumuz üç. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi yine iki tane üslü ifade birbirine eşit olarak verilmiş. Sağ taraf beşin kuvveti olarak verilmiş. Sol taraf yirmi beşin kuvvetini. Biz bu yirmi beşi beşe dönüştürebiliriz. Tabanları aynı olur. Oradan da çözeriz. Bu nedenle yirmi beş yerine beşin karesi yazıyorum. Üzeri x eşittir sağ taraf beş üzeri üç x artı iki. Şimdi bir ifadenin üzerine, bir sayının üzerinde iki tane kuvvet varsa, şurada olduğu gibi o iki kuvvet birbiriyle çarpılır. Yani çarpılabilir. iki ve x'i çarparız, iki x olur. O halde beş üzeri iki x eşittir beş üzeri üç x artı iki oldu. Şimdi iki üslü sayı birbirine eşit, tabanları aynı. Bu durumda üstleri de aynı olmak zorunda. Yani iki x üç x artı ikiye eşit olmalı. Bu eşitliği yazalım. Şöyle sağ taraftan devam edelim. iki x eşittir üç x artı iki. Şimdi buradan da şöyle devam ederiz. ikiyi sol tarafa aktarırız. iki x'i sağ tarafa aktarırız. iki sol tarafa eksi iki olarak gelir. Eşittir üç x eksi iki x. Buradan da bizim x'imiz eksi iki gelir.